Gel artık kavuşalım da ömrüm geldi geçeyim, oy ömrüm geldi geçeyim. Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, cayır cayır, çayır Çayır yanıyorum, cayır cayır.
Siz çekmiyorsunuz, ben bari çekeyim.
O kırmızı yanaktan, o kiraz dudaklardan benim payımı ayır.
Oo. Hayda. Gel. Hamide gel. Yok ya, bunun oynamasını bilmiyor. Hiç de fındık yok.
Evin başı yol oldu da ben geçtim da ne oldu, oy ben geçtim da ne oldu?
Evet. Fındık sezonu açılmıştır arkadaşlar. Kolay gelsin kızlar.
El alem sevda etti da ben ettim da ne oldu, oy ben ettim da ne oldu?
Hamide.
Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, cayır cayır, çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, cayır cayır. O kırmızı yanaktan, o kiraz dudaklardan benim payımı ayır.
Oh be.